Özellikle kadınların %78'i değersizlik sendromu yüzünden psikologlara gidiyor, yaşam koçlarına gidiyor, bir sürü şey tercihinde kalıyorlar. Çünkü biz her zaman değerimizi dışarıdan alıyoruz. Ay değiliz biz, güneş ışınıyla da beslenmiyoruz. Herkes kendi içerisinde bence çok değerli ve bence çok kıymetli.
Kesinlikle.
Başkalarının bize verdiği değerle kendimizi ölçmeye çalışmamalıyız.
Kesinlikle.
Çünkü seni seven de var, sevmeyen de var, iyi olduğunu düşünen de var, düşünmeyen de var.
Zaten Duygu, eğer herkes bizi, yani beni diyelim ki her tanıdığım insan seviyorsa sorun var.
Yani valla geçen gün bir arkadaşım Instagram'a şöyle bir şey koymuş.
Orada sorun var asıl.
Senin herkesle aran iyiyse sen bir sahtekarsın <laughs> demiş.
Aha, evet. Tam da o.
<laughs> Çok gülmüştüm.
Demek ki herkesin suyuna gidiyorum. Yani kendi karakterim diye bir şey kalmıyor ortada o zaman.
Evet.
Bu arada Gül Hanım demiş ki kitaptan hayatımda pek çok sorun vardı.
Yani her nabzı
Çoğu asla var olmadı.
var olmadı. Evet, Oliver Twist'in çok sevdiğim bir sözü. İşte bu. Hatta o sözü geçen gün annem dedi ki galiba dedi kitabındaki dedi en çok beğendiğim. Şimdi bu arada bu kitabın bir yönü var. Ben yakın arkadaşlarıma bunu denedim. Onaylandı hepsi tarafından. Şimdi kitapta lütfen elinize aldığınızda o gün bir şeyin hayalini kurun veya o gün bir şey hissedin ve hiç bir şey düşünün, aklınızdan geçirin. Sonra kitapta rastgele bir sayfa açın. İnanın o sayfa, sizin karşınıza çıkan sayfa, sizin gideceğiniz yolla ilgili, sizin hayaliniz kurduğunuz şeyle ilgili yol gösteriyor. Yani ben bunu 40'tan fazla insanda denedim ve hepsi dediler ki inanamıyoruz, bu nasıl oldu? Kitabın öyle bir şeyi var. Bunu bir arkadaşım tesadüf eseri bana uygulamıştı. Daha sonrasında ben sevdiğim insanlara yapmaya başladım. Lütfen onu yapın. Yani bir nevi bir niyet kitabı gibi bir şey de olmaya başladı. Sadece bir şeyi aklınızdan geçirin ve rastgele bir sayfa açın ve açtığınız sayfada gördüğünüz şey aslında o kurduğunuz hayalle ilgili, istediğiniz şeyle ilgili de size bir anlamda yol gösterici. Bunu yapın. Ben kitabın böyle bir sihri olduğunu kendim <laughs> geç de olsa keşfettim.
Süper. Duygucuğum, şimdi son 2 dakika gibi bir zamandayız. Senden şöyle bir şey rica ediyorum.
Tamamdır Tuğba'cığım.
Şimdi biz evdeyiz ve bir iki tane tüyo ver bize. Ne yapalım? Kendimizi tanımak için ne yapalım?
Şimdi ben kendimle alakalı ne yapıyorum onu söyleyeyim. Karantinanın 14 Mart Cumartesi günü benim için karantina başladı. 13 Mart akşamı işten eve geldim. Ve tabii belli hani gidişat bize bir şeyler söylüyordu. Ben kendi cep telefonuma karantina diye, karantina da yazmak <laughs> istemem, negatif ya. <laughs> Belki dedim İtalyancasını yazınca o hissiyattan <laughs> çıkartır beni diye.
Bir başlık attım ve karantina süresince işlerimin dışında yapmak istediğim şeyleri madde madde yazdım. Şimdi orada 7 madde var. Şimdi bana diyeceksin ki Duygucuğum 19 gündür evdesin ve bu maddelerin 6 tanesini sürekli yapmam gerekiyor burada. Her gün düzenli olarak yapmam gerekiyor. Mesela bu bir okuma olabilir, bu bir yazma olabilir. Henüz 3 tanesini sürekli yapabilme alışkanlığı kazandım. Şimdi bu beni de disipline ediyor. Lütfen yazın. Ben yazmaya çok inanıyorum. Ve sonra kendime kızıyorum. Mesela akşam yatmadan önce diyorum ki bugün bunlardan hangisine tekrar bir tane daha tik atabildim? Bir bakıyorum atamamışım. Vallahi 19 günde 3 tane. Yani inşallah önümüzdeki gün yarın itibariyle mesela bunu arttırabilirim. Her sabah gerçekten işe gider gibi bir psikolojide kalkıyorum. Ben işte maillerime bakacağım. O gün içerisinde zaten Zoom'la yapmamız gerekenlere bakacağım. Globalde neler oluyor onlara bakacağım. Biraz dünya düzeni, iş vesaire nerelere gidiyor, yazışmalarım, konuşmalarım. Yani ben kendi günlük hayatımı gerçekten iş hayatım dışa çıkacakmışım gibi organize ediyorum ve yaşıyorum. Daha sonrasında geri kalan zamanlarda o biliyorsunuz herkese elden ele dolaşan Mona Lisa'nın karantinin 1. günü ve 25. günü gibi olmamak için ilk günler tabii ki hepimiz çok yedik içtik ama sağlıklı beslenmeye ve bağışıklığımı güçlü tutmaya çok dikkat ediyorum. Sevdiğim insanlarla iletişim içerisinde mutlaka kalıyorum. Gülüyoruz, eğleniyoruz, konuşuyoruz. Çünkü o iyi enerjilerin birbirimiz arasında dolaşması gerekiyor. Gerçekten gülmek çok önemli. Gülmek çok sihirli bir şey. Ben bu korkutucu haberlere bakmaktansa, çünkü dünya düzenini ben oluşturmadım. Ben de değiştiremeyeceğim veya bu hastalığa ben çare bulamayacağıma göre aslında kendimi yüksek tutarak biraz bazen karikatürlere bakıyorum, eğleniyorum ve kendi iç dünyama döndüm. Ama ben zaten her gün bir saat bunu yapmaya çalışan biriyim. Düşünüyorum, hayal kuruyorum. Çevremdeki insanların bazen konuştuğumuz ya şunu şöyle mi yapalım, bunu böyle mi yapalım dediği şeyleri kafamda daha eviriyorum, çeviriyorum. Bununla beraber mutlaka özellikle mutfaktayken, çünkü evde mutfak işi bitmiyormuş. Ben bunu anladım. Yani bayağı yemek falan yapıyorum ve bayağı ev işi <laughs> yapıyorum diğer taraftan da. Müziği açıyorum ve sevdiğim müzikle ya şarkı söylüyorum ya dans ediyorum. Ruhuma iyi gelen şeyleri yapıyorum. Çünkü karantinada olmak demek psikolojimize karantina gelmemesi lazım.
Peki şöyle bir şey daha sorayım sana. Aslında sen Keiretsu'da genel müdürsün ve şey yapıyorsunuz. Yani bir sürü de girişimciyle içli dışlısın ve yenilikleri sürekli görüyorsun.
Evet.
Şimdi bu sana son sorum olsun.
Evet.
Bizi ne bekliyor? Yani mesela 2020'de ya da 2021'de şunlar geliyor ve aslında bu dönemi onlara hazırlanarak da değerlendirebilirsiniz dediğin ne teknolojiler var, ne sistemler var?
Bizi çok büyük bir teknolojik dönüşüm bekliyor.
Teknoloji ve teknolojik altyapı ile ilgili her şey bizi artık çok ilgilendiriyor. 2018 yılında Sequoia Zoom'a yatırım yapmış. %10 hissesi için 100 milyon dolar, 1 milyar dolar değerleme üzerinden. Bugün Zoom'un piyasa değeri 44 milyar dolar. Yani bunu çok ciddi Türkiye'nin ekonomisiyle aslında oranlayabiliriz. Şu anda Amerikan ekonomisinin %20'sini aslında, pardon, Amerikan ekonomisinin %80 girdisini son 20 yılda kurulan teknoloji şirketleri sağlıyor. Bu demek oluyor ki teknoloji bizim dünyamızda ve gündemimizde var olacak ve biz teknolojinin gittiği yerde olmak zorundayız. Bununla beraber Google son 3 yılda ödeme altyapıları ile ilgili çok ciddi çalışma yürütülüyor. Biliyorsunuz bu hastalıkta da paraya dokunmayın, paraların imhası, paralardan uzak durun gibi gündemler oluşmaya başladı. Emin olun biz 2 yıl sonra kredi kartı dahi kullanmıyor olacağız. Şu an aslında bunların biz bir gelecek tatbikatı içerisindeyiz ve ATM'lere gittiğinizde QR koduyla artık ödeme yapabiliyorsunuz, işlem yapabiliyorsunuz. Bunlar bizim günlük hayatımıza girecek. Bunları ne kadar anlar, kavrar ve hızlıca aslında o tarz startuplar, girişimler yakalarsak ve yatırım yaparsak şu anlama geliyor. Biz sadece o dünyayı kullanıcı olarak bir parçası olmayacağız. Aynı zamanda da o dünyaya hem güç katacağız hem de para kazanacağız. Diğer taraftan tabii ki sağlık. Şu an teknokentlerde, teknoparklarda inanılmaz güzel sağlık girişimleri var. Ve o sağlık girişimleri çok ucuza maliyetle üretimleri var. Lütfen sağlık girişimlerini takip edelim. Bu sadece bu dönemde maske üretmek, solunum cihazı üretmek değil. Bizim de bağışıklığımızı güçlendirmek için aslında yapmamız gereken şeyler olacak ve sağlık girişimlerini çok konuşuyor ve çok görüşüyor olacağız. Diğer taraftan oyunla ilgili her şey çok daha plana çıkacak. Çünkü muhtemelen aslında dünyadaki salgınları incelediğimizde ve çok enteresan, dünyadaki salgınların rakamları 1820, 1920, 2020 ve 1720'de başlamış. Yani her 100 yılda ve 20'li rakamlarda salgınlar var. Tabii ki dünyanın o zamanki gelişimi dönüşümüyle şu anki aynı değil. Ama baktığınızda farklı insan tipleri ortaya çıkmış. Benim kendi çevremden gözlediğim, biz iki tür insan türüne doğru biraz kayacağız. Bir tanesi zaten öleceğim ölüyorum, biraz daha vur patlasın, çal oynasın diye gidecek olanlar. Bir tanesi de çok daha dikkatli, sağlığına dikkat eden, kendisine dikkat eden, çok daha disiplinli yaşayan, spor yapan, egzersiz yapanlar. Aşağıda TeacherNet online eğitimler de artacak demiş. Online eğitimler arttı bile. Yani bugün Udemy, Eren Bali'nin attığı tweetleri takip ediyorsanız zaten kendisi de tamam biz iyiydik, iş hacmimiz iyiydi de Biz bu kadarını tahmin edemiyoruz yaklaşımında. Yani Koç ailesinin de Koç Holding'in de bu yaptığı zaten online eğitimlerin kullandığımız aslında eskiden biz Skype'ı bilirdik o kadar. Şimdi Zoom diyoruz.
Evet, tabii.
Hatta şimdi House Party diye bir şey çıktı biliyorsunuz. Herkes kaydoluyor. Tabii bütün bunlar siber güvenlik konularını gündeme getirecek ister istemez. Çünkü dünyada aslında her yeni teknoloji kendi problemlerini de beraber doğuruyor. Diğer taraftan bahsettiğim gibi sağlık, online eğitimler, teknoloji, organik tarımı çok önemsiyorum. Bizim de aslında son yatırımlarımız, hatta bana geçen gün birisi LinkedIn'den şöyle bir soru sormuş.
Kesinlikle.
Ben Keresun'un son yatırımlarına baktım. Salgını biliyor muydunuz? Çünkü yatırım yaptığınız şeyler hep aslında insan hayatını kolaylaştıracak ve salgına çözüm olan şeyler. Çünkü baktığınızda yarım günlük HR işlerini ölçen Remote Team, organik tarım, For Farming, yine sağlıkla alakalı Digime 3D. Biz çok bilinçli ve doğru bilerek sağ olsun yatırımcılarımız da bu konuda çok ehliler ve aynı şekilde bütün bunları çok iyi yöneten hem bir yönetim kurulu başkanımız var hem de iyi bir yönetim kurulumuz var. Çok iyi startupları getiriyoruz ve getirmeye de devam edeceğiz. Dünyanın gittiği yer orası. O dünyanın içinde yer almak için de zaten şu andan biz bütün bunları çok doğru algılamalıyız ve biz de o yöne doğru evrilmeliyiz. Ama ben bu arada yaptığım, yani girişimcilik ekosistemine 2010 sonuydu girdiğim zaman bana arkadaşlarım şey diyorlardı ya, taktın sen de bu girişimciliği. Aynen bu cümle ya, taktın ya, ne var ki bunda? Ne iş ya, ne alaka yani, ben bakkalım, ben de mi girişimciyim, öyle mi oldu, böyle mi oldu? Yani çünkü dünyaya baktığınızda sadece ekonomik açıdan değil bu. Problemlere çözüm bulan, ihtiyaçları analiz eden veya kullandığımız şu anda işlerin çoğu girişimlerle alakalı. Instagram olsun, Facebook olsun, sadece sosyal medya değil, iş hayatımızda da veya ofisler olsun, bizim yerimiz Collective House'da mesela. Ben her zaman şuna inanıyorum, yaşasın girişimcilik, yaşasın girişimciler. Denemekten kimse vazgeçmemeli, korkmamalı, başlamamaktan korkmak gerekiyor ama. Ve lütfen biraz hayallerinizi koklayarak ve peşinden giderek ve takip ederek yaşayın.
Evet.
Çünkü eğer biraz da planlı olursanız, bugünlerde çünkü herkesin hani öyle mi olacak, böyle mi olacak, bir de lütfen şu komplo teorilerinden uzak duralım. Bayılıyoruz komplo teorilerine inanmaya.
Lütfen.
Öyle mi oldu, böyle mi oldu, Çin mi çıkardı, kendi mi çıkardı, Amerika onu mu sabote etti? Yani ben geçen gün bir şey yazdım, yani bize ne? Bizim hayatımızın gerçeklikleri değil bunlar ve bizim sanki hayatımızın gerçeklikleri gibi bunlar bize empoze edilmeye çalışıyor. O yüzden lütfen biz kendi gemimizin kaptanıyız. Kendi hayatımızı yüksek tutmak, kendi işimizi iyi yapmakta ve kendimize iyi bakmakla sorumlu ve mükellefiz.
Evet.
Birisi şöyle bir şey yazmış. Biz kendimizi bu dönemde Esra'cığım her şeyin iyiye gideceğini fakat ümitsizlik bazen ağır basıyor.
Evet.
Bize kendimizi iyi hissettirecek kısa bir tavsiyede bulunabilirsiniz. Valla Esra'cığım bence sen zaten harika kişiliğin ve ailenle sen olduğun için çok şanslısın.
Çünkü öncelikle harika bir ailem var. Seni ve kız kardeşlerini ve aileni de çok seviyorum. Kendini iyi hissettirecek tavsiye de ancak kendin olman ve kendi hayatına devam etmen ve kendine inanman. Çünkü biz kendimize ne zaman inanmayı bırakırsak veya azaltırsak ben şunu görüyorum. Problemler her zaman üst üste geliyor. <clears throat> Her zaman negatif şeyler üst üste geliyor. Kendimize olan inancımızdan vazgeçmeyelim. Kendi kendimizi negatif yönde gaza getirmeyelim. Kendi kendimizi negatif etkilemeyelim. Ve biraz da bence bu dönemde de bir kulağı sağır tutmak çok iyi.
Evet.
Duymayalım, bilmeyelim ve görmeyelim. Çünkü psikolojimizi bozan, bizi aşağıya çeken bir sürü şey var. Bizi tam tersi yükseltecek, bizi tetikleyecek, bizi ateşleyecek şeyler gerekiyor. Çünkü emin olun şu anda o hani her zaman şunu diyorlar ya, komplo teorisi öyle böyle şöyle. Yani maalesef Türkiye'de bizim biraz uyumamız için bize verilen afyonlar var. Magazin gibi, Instagram gibi. Instagram'daki ismini vermeyeyim, bazı insanların bu kadar parlatılması gibi, bu kadar ön plana çıkması gibi. Bunlardan koparsak eğer, çünkü o kadar vaktimizi alıyor ki o ekranda kalma süresi ve Netflix mesela şu anda. Yani Netflix'te belgesel izleyip kendisini doktor zanneden insanlar olmaya başladı. Lütfen onlar bize sadece satın alınmasını istenen şeyleri satıyorlar. Lütfen önümüze koyan her şeye inanmayalım. Ne yiyelim, ne seyredelim, ne ilgilenelim. Kendi gerçekliğimizi yaratalım. Takip etmemiz gereken insanlar var. Çok iyi işler yapan insanlar var veya bize kendimizi çok iyi hissettiren insanlar var. Kendi mutlu dünyamızda kendi kozalarımızı biraz örelim ve duvarlarımızı bence yükseltelim o anlamda da. Biz çünkü çok seviyoruz böyle hemen kaynaşıyoruz, hemen inanıyoruz, hemen devam ediyoruz. Onlardan biraz uzak duralım. Kendi özümüzden kopmadan kendi inandığımız şeyler için motivasyonumuzu sürdürelim. Ve şimdi bakıyorum çok enteresan. Herkes sonuna katılmayı <laughs> istemiş herhalde. <laughs> Saat hani konuşmamız biterken katılımcı sayısı da bayağı yükseldi. Her zaman ben buradayım. Her zaman Tuğba burada. Her zaman arkadaşlarımız, dostlarımız, sevdiğimiz insanlarla buradayız. Hayatın içinde olalım bir de bu arada. Yani hayattan umudumuzu kesmeyelim ve kopmayalım.
Tabii.
İnsanlar biliyorsunuz 60-65'inde emekli olduğunda çok çabuk hastalıkları çıkar, kısa sürede vefat ederler. Çünkü hayatta şöyle bir şey var, kullanmadığımız organ da kendini unutuyor. Lütfen beynimizi, ruhumuzu, aklımızı, kendimizi iyi besleyelim ve doğru kullanalım ve ifade edelim.
Küçücük bir katkı yapmak istiyorum. Lütfen kendinizle ilgilenin, dışarıyla değil diyorum.
Evet.
Yani kendi içinize dönüp kendinize baktığınızda dışarıyı yok sayın demiyorum. Verileri takip edin elbette. Tamamen gözlerinizi kapamayın. Ama içeride ne varsa dışarıda o var.
İçselleştirmeyelim. Bu arada katılımcılara da Tuğba ile ilgili de minik bir sır vermek istiyorum. Şimdi Tuğba çok mütevazidir ama ben Tuğba ile alakalı en çok etkilendiğim kısımlardan biri aslında ilk masaya oturduğumuzda bizimkisi bir de bir blind date gibiydi. Birbirimizi hiç tanımıyorduk yani bu arada. Girdiğimiz mekanda kırmızı karanfil takıp birbirimizi <laughs> bulduk neredeyse.
Şöyle bir şey var. Tuğba, sen Ceres'i 5.000 lirayla mı? Sen de anlat biraz, hikayeni anlat Tuğba.
Evet. <laughs> Yani öyle, evet.
Yani lütfen bu kadar mütevazı olma.
Yani neredeyse hiç param yoktu kurduğumda. İşte 8 sene oldu. 5.000 lira bir nakit vardı. Biraz da kredi kartlarına borç yapıp hiç bilmediğim bir sektöre girdim. Ama 8. yılda şimdi 200'ü aşkın kitap var. İşte etkinlikler de yapıyoruz. Harika yazarlarım var senin gibi.
Çok teşekkür ederim.
Şükür yani öğrendik, deneyimledik. Yani çalışana yol her zaman açık. Niyeti iyi olana kapılar her zaman açık. Demin dediğin gibi yani biz biraz girişimciliği şöyle de görüyor insanlar. Sanki kendi işini yapmak böyle bir efendi olmak, patron olmak gibi görüyorlar. Öyle bir şey değil girişimcilik. Girişimcilik 24 saat çalışmak demek. Uykunuzda bile çalışıyorsunuz girişimci olunca. Evet.
Zaten Tuğba o kadar güzel söyledin ki şimdi bizde gelen girişimci arkadaşlardan veya daha önce tanıştıklarımda da şöyle bir cümle vardı. Neden bu işe başlıyorsun veya neden girişimini kuruyorsun dediğimde ben kimseden emir alamam. İşte ben kendi işimin patronu olmalıyım. Bizim böyle psikolojik veya kompleksli taraflarımız var. Yani hayatta biz çünkü kendimizi sanki ortaya koyamayacağımızdan korkuyoruz veya fikirlerimizi söyleyince veya birinden emir almak değil aslında. Yine aynı amaç için beraber üretmek ve çalışmak ve o yüzden kurum içi girişimcilik denen bir kavram var. O yüzden şirketler zaten kurum içi girişimciliğe çok önem veriyor ve içlerinden de girişimci çıkartıyorlar. Bence ne yaparsan yap, kendini mutlu hissettiğin, iyi hissettiğin şey yapmalısın. Bence bu işe de iyi ki başlamışsın 8 yıl önce. Çünkü sana çok yakışıyor.
İyi ki.
Ve hani sen benim yayıncımsın diye köller sağırlara da döndürmek istemiyorum.
Ya bir de çok seviyorum hakikaten.
Ben tabii ki ödevimi çalışmıştım seninle tanışmadan önce de. Baktığımda hani bu konudaki kitap yayıncıları arasında seni gördüğümde siz kendinize bir yer edinmeye başlamıştınız zaten. O yüzden şuna inanıyorum, yani başlamak, hayatta ne olursa olsun inanmak ve biraz da devam etmek, sebat etmek çok önemli.
Evet.
Yani bu dönem herkes iflas etmeyecek. Bu dönem her şey yıkılmayacak. Yani yarın bir gün sokaklarda, şu an öyle ama her şeyin geçici olduğunu unutmayın. Yani benim tasavvuf felsefesiyle alakalı da biraz kitapta bir şeyler var. Çünkü çok seviyorum tasavvuf felsefesini. Bununla da bitirmek istiyorum. Bu da geçer yahu. Benim çok sevdiğim ve inandığım bir şeydir. Bu da geçecek. Babamın hep sık tekrarladığı bir şeydir bu bize. Her zaman büyüdüğümüzde de, zor şeylerle karşılaştığımızda da ve eminim yani güneş doğmaya devam ediyor. Önemli olan o güneşi daha çok nasıl Üzerimize çekebileceğimiz.
Kesinlikle.
Önemli olan o güneş doğarken biz o güneş ışınlarından nasıl faydalanacağımız. Gerçekten iyi ki varsın. Katılanların da hepsi iyi ki var.
Sen de. Çok teşekkür ediyoruz.
Çok, çok keyifliydi her zamanki gibi sohbet. Lütfen herkesten de tek ricam var. Herkes birbirine iyi enerjiler yollasın, iyi şeyler olsun. Birbirimize görünmeyen bağlarla dünyada bağlı olduğumuzu unutmayalım. Ve iyi gelmeyen, benim çok sevdiğim bir kelime var. Amerikalılar çıkardı bu kelimeyi ama tabii marketing harikası bir ülke olduğu için bu işi de çok iyi biliyorlar. Toksik insanlar. Ya ne olur toksik yiyeceklerden, toksik insanlardan uzak duralım. Beynimizi, ruhumuzu iyi şeylerle besleyelim. Dedikodulardan uzak duralım. Birilerini konuşmayalım. Biz konuşulan olalım. Bu arada hayatta her zaman ona da çok inanıyorum. Yani ne olur birilerini konuşmayı bırakalım. Tamam, herkes birbirini ölçüp biçebilecek kapasitede zaten. Herkes birbirini röntgenini çekiyor zaten. Ama kendimizi kendi inandığımız şekilde yetiştirelim ve yürüyelim. Ve birbirimize imkanlar tanıyalım. Gerçekliğimizi kaybetmez ve merkezimizden kopmazsak bu süreçten iyi olarak çıkarız. Zaten bence insanın öncelikle merkezi kendi. Daha sonrasında da her şey geliyor.
Tabii.
Berrak'cığım ne demiş? İyi olalım demiş. Berrak'cığım sen hep iyisin. Moralimiz yerimizde. Birbirimizle her gün çok güldürüyoruz. <laughs> Birbirimize komik komik şeyler yolluyoruz zaten. Gerçekten yani şöyle hayatı sevelim ve beklentilerimiz de olağanüstü olmamalı. Yani Elon Musk değiliz bu arada. Uzaya araç falan da göndermeyeceğiz. Her gün milyar dolar falan da kaybetmiyoruz. Yani küçük şeylerin ne kadar önemli olduğunu bence bu dönemde mutluluk ayarlarımıza format atıldı. Hani bugün bir arkadaşımla da onu konuşuyoruz.
Kesinlikle.
Yani ya kahve içebileceğiz değil mi? Yine bir tatlı paylaşabileceğiz değil mi? Ya aslında hayatı güzel kılan şeyler zaten küçük mutluluklarda gizli.
Ya.
Biz büyük şeylerin peşinden koşuyoruz. Mutluluk için çok şartlanıyoruz. Tam tersi, yani sen mutluysan o mutluluğunu bulaştırıyorsun. Problemliysen de problemini bulaştırıyorsun. Benim çenem durmaz.
Öyle.
Herkesi çok öpüyorum. Herkese sağlıklı akşamlar diliyorum. Tuğba'cığım, inşallah güzel sohbetlerinle de her akşam yaptığın gerçekten moral oluyorsun. Motivasyon oluyor insanlar.
Sağ olun. Sağ ol.
Hem yayınladığın kitaplarla da iyi ki varsın.
Sağ ol.
Çok teşekkür ediyorum ben de.
Canım benim. Çok teşekkürler katılımın için.
Herkese de çok teşekkür ediyorum. Sosyal medya üzerimden de iletişimde kalalım diyorum.
Dinleyen.
Tanıdığım herkese de tek tek öpüyorum. Görüşmek üzere. İyi akşamlar diliyorum.
Evet, hoşça kalın. Katılan herkese sonsuz teşekkürler. Hoşça kalın. Yarın görüşmek üzere tekrar.